Daha güzel ve yaşanabilir bir Yahşihan diye çıktığımız bu yolda sizin için sizlerle beraber çalıştık. 67 yıllık altyapı sorununu çözdük. Bakımsız su depolarını daha modern su depolarıyla değiştirdik. Üst yapı çalışmalarını %80 oranında tamamladık. Güzel ilçemize yakışır modern bulvarlar oluşturduk. Yemyeşil bir Yahşihan için tam 15 parkı ilçemize kazandırdık. Yeni yerinde yeterli personel ve ekipmanlara sahip yeni itfaiye binası inşa ettik. İlçemizde geri dönüşmeyen hiçbir şeyi bırakmadık. Sokak hayvanlarımızı koruma altına aldık. Hamile ve engelli kedilerimize özel köy kurduk. Minik dostlarımızın evde sıkılmasına izin vermedik. Belediyemizi 7 gün 24 saat ulaşılabilir hale getirdik. Yeni müdürlük binaları inşa ederek işlevsel hale getirdik. Mahallelerimize yakışır semt pazarlarını halkımızın hizmetine açtık. Belediyemize yeni araçlar kazandırdık. Genişlettiğimiz duble yolumuzu taş duvarımızla korunaklı hale getirdik. Projelerimizde Türkiye'ye örnek olduk. Birbirinden güzel etkinlikler düzenledik. Vatandaşlarımıza özel ücretsiz hizmetler gerçekleştirdik. Hem ürettik hem dağıttık. Kırıkkale'de bir ilk olan taziye evini hizmete açtık. Üniversite ve belediye işbirliğinin en güzel örneği Öğrenci İşleri Müdürlüğü'nü kurduk. Vefanın en büyük örneğini sergiledik. Sokak ve caddelerimizi değerlerimizle isimlendirdik.
Kıymetli dostlar, tek taşla duvar olmaz. 2 dakikaya sığdıramadığımız daha onlarca projeyi sizinle beraber hayata geçirdik. Bu kadar işi biz yaptık, yine biz yaparız. Daha gidecek çok yolumuz var. Sevgi ve saygılarımla.